Başka zaman da sormuşlardır bu hususu. Dar dairede arz etmişimdir ama bizim için dar dairede kalmadı ya, yani Cenab-ı Hak o işin liyakatı var yok bence. Ulaşması beklenmeyen yerlere kadar da ulaştı. Çok fazla bir şey konuşmayacağım. İki hususa dikkatinizi istirham edeceğim. Arkadaşlarımızın ticari meselelerinde ben deniz öteden beri hep büyük tüccarlar haline gelmeli. Hatta Frenkçe adıyla arz edeyim, holdingler kurmalı, tröstler kurmalı. Büyük ortaklıklar meydana getirmeli. Geleceğin dünyasında ciddi idarede, sistemde, rejimde bir değişiklik olup bu mevzuda ata alan filan, yani öne alınmazsa bunların gelecekte küçük şeyler, alışverişçiler, küçük tüccarlar yutulacaktır demişimdir yani defaatle arkadaşlara. Büyük iş yerleri açın, süpermarketler açın, büyük işler tesis edin, müşterek işler yapın demişimdir. Bunu derken tabii bir taraftan da şunu görmüşüzdür. Arkadaşlarımız henüz bir araya gelecek, böyle birbirlerini hazmedecek, kabullenecek seviyeyi iktisap etmemiş gibi görünüyorlar. Gavurlar, bağışlayın, hani gavura gavur denir. Bizim dışımızdakiler ticareti kendi kanunlarıyla, kendi kurallarıyla yapıyorlar. Nasıl yapıyorlarsa bir genel müdür tayin ediyorlar. Kaderleri açısından teslim oluyorlar ona. Ve birbirleriyle kavga etmiyorlar. O çıkar etrafında, menfaat etrafında anlaşabiliyorlar. Ben ben demiyorlar orada. Şirket diyorlar. Biz bunu bir türlü diyemedik. Yani diyen arkadaş çok azdır. Bir türlü diyemedik. Hatta kardeşler bile birbiriyle geçinemedi, vuruştu, sürtüştü, ayrıldılar. Başarılı olamadık nedense. Demek ki bir rüşt ispat etme meselesi bahis mevzu bu mevzuda. Herhalde belli bir seviye meselesi, o seviyeyi idrak ettiğimiz zaman bu hali de kazanacağız onunla beraber. Bu itibarla yine büyük şirketler tesis edilmeli, holdingler olmalı.
Bağışlayın, büyük oynamalı diyorum. Buna ihtiyaç var. Türkiye'de, Türkiye'nin içinde ve Türkiye'nin dışında her yerde arkadaşlarımız kendi sahalarında, sahalarının dışında işler yapma mevzuunda müteşebbis olmalılar. Bir yönüyle Türkiye'nin hayat standartlarına göre Türkiye'de pazar ve piyasada alışveriş durumu doyma noktasına ulaşmıştır. Yani biz eline bunca para geçen büyük çoğunluğu itibariyle bir millet olarak artık çok şeyler alabilecek durumda değiliz. Eğer yeni pazarlar bulmazsak, bulamazsak, yeni talipler, alıcılar bulmazsak, yeni talepler bulmasak, Türkiye'de bu böyle gider. Ve Allah lütfetmişti bize. Türkiye dünyalar bizim için iyi bir pazar olurdu. Türkiye'de arz ettiğimiz halde talep bulmayan çok şeylerimiz orada talep bulurdu. Bunu gidip görenler görmüşlerdi zannediyorum, beni tasdik ederler. Bu oralarda yatırım yapabilirlerdi. İş adamları iş için gidebilirlerdi. Sanayiciler sanayi adına gidebilirlerdi. Herkes bir şey yapabilirdi. Ve bu Türkiye'ye soluk aldırma olurdu. Yani muhakkaten bu arz ve talep mevzuunda bizim nefes borularımız haline gelebilirdi Türkiye dünyalar. Arkadaşlarımız yine yapsınlar. Ben üç sene evvel Süleymaniye Camii'nin kürsüsünden söyledim bunları. Rabbim de şahit. Bir an evvel gidin, Çin'den Maçin'den gelir yaparlar. Şimdi diyor ki arkadaş Alman geliyor, Fransız geliyor, İngiliz geliyor, yapıyorlar. Keşke gidilip yapılsaydı. Benim şu ukalalığımı da bağışlayın Allah aşkına. Arkadaşlarımız büyük iş yapmalılar ama bu işi yaparken bir taraftan büyüme, büyük olma, büyük oynama ve ticareti büyüklere karşı kendi kuralıyla ele alma. Diğer taraftan da kavgaya, gürültüye gitmeme, vuruşmaya gitmeme. Bunun için arkadaşlara ben şunu tavsiye ettim, bilmem ne derler. Elinizdeki bütün imkanlarla bu türlü ortaklıklara iştirak etmeyin. İmkanlarınızın bir kısmını yine medarı maişetiniz olabilecek bir yerde kendiniz kullanın, tutun. Oraya ayrı bir şey ayırın. Bu ayırdığınız o şeyi de suya atıyor sayın, atmış sayın. Attım gitti. Orta Asya'ya attım gitti deyin. Veya dünyanın bir başka yerine ticaret adına attım gitti deyin. Fakat kaidesiyle, prensibiyle, kuralıyla yine yapın bunu. O işten anlayan insanlar getirin, işin başına koyun. Meşveret ederek yapın.
Görüşerek yapın bu işi. Fakat ona tama bağlamayın. Her ay ondan bana bir şey gelsin diye beklentiye girmeyin. Bunlar bizi birbirimize düşürür. Ramazan himmetlerinde bir milyar, iki milyar himmete verdiğiniz gibi bu da ayrı bir himmet değil. Burada bir şey olsun diye düşündük, verdik. Devam ederse eder, etmezse etmez deyin. Bir miktarını oraya ayırın. Fakat medarı maişetiniz yine kendi yaptığınız iş üzerinde olsun. Üç sene, dört sene, beş sene. Bu da aynı zamanda böyle büyük işlere teşebbüs etmenin kurallarından birisidir. Hiçbir şey almayın şirketten. Hiçbir beklentiniz olmasın şeklinde tavsiyelerim, arzım olmuştu. Aynı şeyi bir kere daha, biraz daha perişanca takdim etmiş olayım. Evet. Bir de geçinme, kavga etmeme, gürültü çıkarmama bir olgunluk meselesi. Dileyelim Cenab-ı Hak bunu bizlere lütfeylesin. Dünya ile geçinmeye namzet, talip bir cemaatin mümin kardeşleriyle iş ortaklığında geçinememesi izah edilir gibi şey değildir ama Allah rüştümüzü ispata muvaffak eylesin.